Sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün arkadaşlar yeni hesabım oldu arkadaşlar. 3317 kupa yaptım arkadaşlar. 80 elmasım var. Şimdi arkadaşlar dükkana bir şey gelmiş bakalım.
Arkadaşlar ben de varım.
Yanımda Yunus var arkadaşlar. İstersen kamera açayım, göstereyim size.
Arkadaşlar. Öyle çok yakışıklı.
Arkadaşlar niye sürekli Haydut Kol geliyor? Ya ben seni sikeyim ben bu kay. Haydut Kol'u alacağım arkadaşlar.
Ama
Dermişim arkadaşlar. Yaramayı. Geleceğim lan.
80 taşlık bir tane koyacağım alma.
Arkadaşlar buraya geldi. Bundan alacağım bir tane. Bir de oranım kaçmış, bakacağım. Evet arkadaşlar, yanımda Yunus var.
Efsane o. Arkadaşlar her yani abiniz çok yakışıklı.
Oha! Niye bak oğlum. Efsanevi 967
Çıkabilir aslında biliyor musun Mekut açsan.
şey gizemli destansı Süper Ender.
Yine.
Süper Ender'e gel. Oğlum daha bitmedi.
Süper Ender bitti mi? Bitmedi mi senin?
Süper Ender çıkacak kesin abicim bak.
Aynen ya. Keşke efsane çıksın. Ama 8 yazsa ilk Süper Ender, sonra Destan, sonra da Gizemli çıkar.
Efsane. Ama efsane de çıkarabilir ha. Arkadaşlar bunlar çıkmış.
Lan yok lan. Oha baksana. Süper Ender'i kaça satıyor bak. 80'e satıyorlar Süper Ender'i.
Hı hı.
Allah belanı versin.
Gittim şuna bassam şunu var ya. Bir taşım kalır. Bana ne lan? Aha yeni görev gelmiş. Mortis'le gelmiş. Bak bir de Cadılar Bayramı'na gelmiş.
Azrail canım almaya gelmiş.
Bak.
Arkadaşlar ezan okunuyor. Yeni rozet senin olsun tamam. Ara seçtiğin takım. Kamerayı kapat.
Arkadaşlar zaten şeyi gördünüz.
Parmağın gözüküyor.
Yunus'u. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kameradan çıktım.
Niye donuyor ya?
Arkadaşlar. Ananı. <gasps> Oğlum.
4 tane görev vermiş. Ne seviniyorsun?
Abi ya.
Bekle dur bakayım.
Kapat dur.
<gasps> Mega kutu var.
Mortis 100 veriyor.
Jesse oyna, Jesse oyna.
Savaş topu. Aha.
Bizim bir efsane çıkıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaş. İkisini de tamamlarsam mega kutu geliyor arkadaşlar.
Geliyorum.
Arkadaşlar Yunus gitti. Ben de okuldan daha yeni geldim. O üstümü bile çıkarmadım arkadaşlar. Öyle tek bugünlüğüne öyle serbest gitmiştim arkadaşlar. Kıyafetim kurumadı. Allah belanızı vermeyi. Burayı kırın oğlum lan. Arkadaşlar sadece bana düşman öldür diyor. Ben düşman öldüreceğim. Benim başka işim yok derken ananın nikahı. Arkadaşlar insan öldüremiyorum. Niyeyse.
Çünkü oha lan bozuldu. Ah, şaka yaptım.
<laughs>
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gül diye. Oy.
<laughs>
<laughs> Allah belanı vermeyi. Aynen. Ananı sikeyim oğlum, bana gelme lan. Beni sikeyim. Oğlum. Son anda.
Arkadaşlar bu çok küfür ediyor.
Son anda. Amına.
Ne demiştim? Çok küfür edenin çocuğu olur. <laughs>
Allah senin belanı. Arkadaşlar biz yeniden gol attıktan sonra geliyoruz. Arkadaşlar sonunda attık. Ve
8 artı arkadaşlar. Şu an 6 düşman yok etmişiz arkadaşlar. 6 6 12 3 maç gerekiyor. Ama biz bir maçta fazla yok edebiliriz yani o yüzden.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bay bay. Dermişim arkadaşlar, bir tane daha gireceğim.
Arkadaşlar Mega kutuyu da göstereceğiz zaten size.
Mega Kutu'nun gösterdiğimiz videoyu da gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun ve like atın arkadaşlar.
Mega kutuyu
Yunus da videolar gelmesi istiyorsanız daha demin dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğüm gibi arkadaşlar video atmadığım için aboneliklerden çıkıyorsunuz. Arkadaşlar çok ödev var. O yüzden atamıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi biz bunları... Ya arkadaşlar bu maçı da yendik. Arkadaşlar. Yani.
Son arkadaşlar bir maç kaldı ve sonra da bu görevi tamamlayacağız.
Arkadaşlar biz Jesse'nin görevini şu anlık savaş topunu bitireceğim arkadaşlar. Jesse'nin görevini de bitirdim, videosunda falan gelir arkadaşlar. Bu videoda bitiremem. Çünkü video uzuyor arkadaşlar. O yüzden.
Neredeyse şimdi 6 dakika oldu arkadaşlar. Bayağı uzuyor. Çabuk uzuyor arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar yani kolay maçlar değil yani.
Evet arkadaşlar, uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor arkadaşlar maçlar falan.
Bir de arkadaşlar 2 gol olduğu için yani bayağı uzun sürüyor.
Arkadaşlar şu anlık bir tane attık. Arkadaşlar bu maçı da yenip geliyor.
That's the wrong number.
Görevi de bitti. Burada videoyu bitiriyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yunus'un da bu videolara katılmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kulübümüze katılmak istiyorsanız bu arkadaşlar. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Bay bay.